Baharda hisler, sarmaş dolaş oldu kalbimde hisler, bir renk cümbüşünde uçuşan gönlüm. Ruhum iç dünyamı duyguyla besler, sureti bülbülde akseden gönlüm. Bir renk fıskiyesi şu açan güller, fışkıran damlayla oluşan deste. Duygumu bahara şakır bülbüller, bir kuş cıvıltısı ve ulvi beste. Hislerle ruhumda oluşan kavga, beni tecrit eden hayali bir zar. Kayalar bir sahil, ben vuran dalga, bir gelgit içimde gün be gün azar. Sarmaş dolaş oldu kalbimde hisler, bir renk cümbüşünde uçuşan gönlüm. Ruhum iç dünyamı duyguyla besler, sureti bülbülde akseden gönlüm.